Merhaba arkadaşlar. Bugün Tefal Airfryer'la patates kızartması yapalım dedik. Aslında dün patates kızartması yaptık ama istediğimiz sonucu alamadık. Bu sefer e, bir tane nemli bezle patateslerin suyunu aldık. Şimdi kajun baharatı ve bir kaşık yağla lezzetlendireceğiz. Daha sonrasında airfryer'a koyacağız. Bakalım bugün sonuç nasıl olacak. Yağladığımız patatesleri koyduk. Şimdi ilk önce on dakika bu şekilde pişireceğiz. Sonra kaju baharatını ekleyeceğiz onuncu dakikadan sonra. Kaju baharatı ile birlikte bir on dakika daha pişireceğiz. Bu şekilde bir lezzetine bakacağız. yüz seksen derecede on dakika. on dakika oldu. Çıkarttık, bakalım. Daha kızarmamış. Şimdi kaju baharatıyla lezzetlendireceğiz. Kaju baharatlarını patatesimize ekledik. Şimdi pizza da yapalım dedik. Pizzayı da patatesin alt katmanında pişireceğiz. Pizza sekiz dakikada pişiyor. Patates daha e, geç piştiği için şimdi onuncu dakikasında pizzamızı da koyduk. Her ikisine de sekiz dokuz dakika sonra bakacağız. Bakalım pizzalarımız ve patatesimiz pişmiş mi? Şurada bir tutacağı var döküm tavanın. Bir bakıyoruz. Biraz hamur bırakmış. Biraz daha pişmesi gerekiyor pizzanın.
Derecesi az diye.
Patatese bakalım. Pizzayı bir beş dakika daha pişirelim bence. Patatese bakmak için bekliyoruz. Patatesler daha iyi. Şunlar yanık değil arkadaşlar. Kaju baharatı birazcık bazılarına fazla gelmiş. Gayet güzel gözüküyor. Ama pizza için aynı şey söyleyemeyeceğiz. Şimdi beş dakika daha pişireceğiz. Evet, beş dakika daha pişirdik. Şimdi bakalım olmuş mu? Evet, şu an olmuş. Bakalım lezzetine bakalım.